İyi, güzel, az veya çok okuyoruz. Peki okuma konusunda istikrara nasıl kavuşacağız? Düzenli, sürdürülebilir bir okuma düzenini nasıl oturtacağız? Taha Kılınç bu konuda Neyi Nasıl Yapmalı kitabında beş aşamalı bir plandan söz etmiş. Bu beş aşamalı planı birlikte okuyalım. bir. Evvela yayımlanan her kitabı okumaya ömrümüzün yetmeyeceği gerçeğiyle yüzleşeceğiz. iki. Kitap satın alma ve biriktirme işinin bir hastalık derecesine varmamasına dikkat edeceğiz. üç. Kitaplarımızı ve okumalarımızı bizi ilgilendirenler ve bizi ilgilendirmeyenler olarak ikiye ayıracak, ilgilendiren, ilgilendirenlere yoğunlaşacağız. dört. Her gün en az otuz dakikamızı düzenli ve ısrarlı bir şekilde okumaya ayıracağız. beş. Okuduklarımızı mutlaka başkalarıyla paylaşacağız, yayacağız ve değerlendireceğiz. Böylece okumalarımızı istikrarlı bir şekilde sürdürmeye gayret edeceğiz. Peki kaç kişi ben bunu yaparım diyor? Yorumlarınızı bekliyorum. Hayırlı okumalar.